Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Bana. Bugün sizinle Bandicam ayarlarını inceleyeceğiz. İlk önce genele gelin. Buradaki hiçbir şey dokunmuyorsun. Dokunanlar dokunsun. Gelişmişe geleceksiniz. Genel. Burada ipucu bilgi çubuğunu göster, açık olacak. Bir dakika. İğneleme. Bunlarda birkaç tanesi açık değildir. Bunların hepsini açmanız lazım. Burada lisansı İngilizce mi olsun, Türkçe mi olsun? Tamam işte öyle. Diğer video kayıt ayarları. Girelim buna. Ses. Burada mikrofon realtik yapacaksınız. Eğer ikinci aygıtı da ona ne deniyor? Arkadaşınızla görüntülü konuşurken, yani spoiler vermeyeyim de, konuşurken işte birlikte arkadaşının sesinin gelmesi istiyorsa onu Vista Sound veya birinci ses yakalamak zorundasınız. Ama birinci ses daha kaliteli çıkartır. Vista bok gibi çıkartır. Devre dışı hiçbir şey çıkartmıyor. Ben kendi sesimi iyi çıkartmak için mikrofon realtik yaptım. Webcam. Webcam biliyorsunuz ki kendinizi gösteren şey. Şimdi burada pozisyon. Pozisyon nereye koymak isterseniz, yani webcam sizi nerede göstersen onu gösteriyor. Video boyutu da bunu yükseltirseniz bayağı artar webcam şeyi. Şimdi ayar, ben bunu şimdi niye açmıyorsun, niye yapacaksın diyemeyin. Burada ayarlara dokunmuyorsunuz. Şimdi webcam. Bunu HD webcam yapın. Eğer bilgisayarınız düşükse normal webcam yapın. Logo. Logoda eğer yaptığınız bir logo varsa onu şu sağ köşede, sol köşede, işte nerede göstermek istiyorsanız oraya yapar pozisyon. Burada program files bilmem ne diyor. 2, 3 noktaya basıyorsun. Orada işte gösterdiğiniz logoyu istiyor. Donukluk da ya onun büyüklüğünü anlatıyor. Bunlar fare efektleri. Fare efekti sık tıkladığın zaman kırmızı falan onu gösteriyor. Seçenekler. Bu sizde normaldir. Bunu high yapın. Highest de yapmayın. Çok kötü yapar yani. Neyse. Tamam. Format ayarları. Arkadaşlar bunu sizde MP4'tür. Bunu AVI yapın. İşte her neyse. FPS 30 olsun. Tabi bilgisayarı yüksek veya düşük olanlar daha düşük yapar. Codec Xvid. Kalite 80. Tam boyut. Kanallar stereo. 48.000 frekans. Codec MPEG işte bu. Bit hızı 92. Tamam.
Şimdi video. Burada videom hangi tuşa basarsam başlasın onu söyle. Benim gördüğünüz gibi 12. Duraklat kısa yolu. F7 duraklat. Webcam. Bunları gösterdim zaten. Bunlara hiç dokunmuyorsunuz. Görüntü. Kısa yolu işaretleyin ve siz de JPG'ye yüksek kaliteyi yapın. Videonuz daha şey olur. Daha kaliteli olur. BMP yaparsanız BMP ile PNG'yi unutun, yapmayın. Çünkü BMP 30 saniye çekiyor, az çekiyor. Bir de kalitesi çok kötü. JPG bilgisayar düşük olanlar JPG'yi seçsin. En iyisi JPG'den üstü. Benimki yüksek kalite. Çıktı. Buraya çektiğiniz videolar geliyor. Tek videolar değil tabii ki. Resimler. Şimdi resime tıklayın. Gördüğünüz üzere resim yok. Şu Bandicam'ın şu kamerasını tıklıyorsunuz ve gördüğünüz üzere bir resim çekti. Gördüğünüz üzere bizim çektiğimiz resmimizi çekmiş. Ama bu çok önemli bir şey değil. Bilgi burada lisanslar falan diyor. Hele böyle böyle. Aa pardon. Şimdi arkadaşlar burada konsol işareti var. Burada buna basarsanız buradaki kırmızı red işareti siyah döner. Yani siyah grimsi olur. Çünkü oyunları oynadığınız zaman tek oyunlarda çeker. Oyunları tam ekranda çeker. O yüzden ben oyunu çekerken hep böyle çekerim. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Beğenmezseniz kötü yorum atmayın, küfür et. Bir de dislike vermeyin. Beğenenler abone olur. Olabilir. Haydi görüşürüz diyelim.